Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metehan ve bugün Survival'ın üçüncü bölümüyle beraberiz ve bu sefer yanımda Ege var. Hoş geldin.
Hoş bulduk Metehan.
Evet, Ege var. Cankut yok bugün çünkü Cankut açık değil, bilmiyorum. Bilmiyorum ama Cankut açık değil, o yüzden bugün bölümü çekmek zorunda olduğum için Ege ile çekiyorum.
Hı hı.
Ve Ege böyle bir şey yaptı. Ve ben şurayı yaptım. Ee, o kadar video dışında sadece bunu yaptık. Ve şu merdiveni yaptı Ege. Bence çok hoş bir merdiven oldu. Evet.
Mete ya.
<laughs> Evet. Bu kadar. Şimdi aşağıdaki elime biraz maden yaptık. Taş kazdık. Cankut'tan taşları aldım. Ee, bu kadar. Taşı kazmıştık geçenki bölüm. Ee, bunlar da kalan ayrımların hepsini pişirilmiş hali. İşte bunlar da ganimetlerimiz. Evet. Şu Cankut'un geçen bölüm kazdığı o aklivler. Ee, şey. Onlarla ne yapacağız? Bana gravel lazım.
Yukarıda vardı sanırım.
Yol yapacağım. Evet, gravel var. Ee, bir altmış dörtlük gravel kazdı ve sadece altı tane mi ne çıkmıştı şey. Cankut. O yüzden var gravel. Gravel'dan yol yapacağız, gel Ege.
Geliyorum.
Sen verelim de.
Merdivenden inmek yerine aşağı atlamak çok daha mantıklı.
Evet, tamam. Şöyle.
Nereye gidiyor bu yol?
Yol nereye götürüyorsa işte diyorlar yerlere. Peki internetime gitti.
Hı, geldim.
Ah tamam, internetim gitti sandım ya.
Ben de öyle sandım.
Böyle. İşte bura şeye gitsin. Nereye gitsin? Gitsin bir yer işte.
Şuraya da şey yapsana.
Aha, elma çıktı. Şimdi şöyle. Şöyle, aa, çok fazla gravel lazımmış bize şimdi düşündüm de.
Evet, sana çok fazla lazım.
Evet, bir ses geliyor olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın şu an. Bizim yan şeyde bir şeyler yapıyorlar. Güm güm bir ses geliyor. Hala geliyor. Bak, pisliğine daha çok geliyor.
Mete üste çıkmak daha mantıklı değil mi?
Ağaçlar var o yüzden.
Şuradan suya götürelim bunu bari. Nehire.
Ya şimdi bu, bu yol ne işe yarayacak?
Ya işte bu ilde olsun. Tamam. Böyle bir yolumuz oldu. Yolu bulmak için. Şehir gibi bir şey yapacağız. O zaman e, yeni bir ağaç ev yapıp bunları birleştirelim. Ne diyorsun?
Yeni bir ağaç ev mi yapalım?
Evet. Mesela şu ağaca. Çok uzak.
Ben birleştirme işini yaparım ama evi sen yaparsın.
Tamam. Biraz da odun lazım tabi.
Bolca var.
Ya da ben şurada bir şey inşa etmek istiyorum. Taşları bir pişireyim. Evet, kronometreyi başlatmadım.
Ben başlatmıştım.
Öyle mi? Hemen unuttum gene. Sonra otuz dakika patlıyor. Ee, şimdi şimdi camlarda şey pişirelim. Taş pişirelim. Taş iyidir. Şunları al, şu taşları al, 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 al. Buradan da taş tuğla yaparız. Ege taş pişirsene biraz.
Okey. Ben buraya bekle bir.
Taşları koyuyorum.
Hepsini koydun mu?
En üst satıra koyuyorum.
Hepsini koy. Dağıttın mı?
Bütün taşları harcamam da dağıttım sayılır.
Hepsi altmış dörtlük mü?
Ş- ee, evet. sekiz tane işte. Değil mi? sekiz tane mi?
Hı. Evet, sekiz tane lazım.
Bir tanesi sekiz tane pişiriyor galiba.
Evet. Kömür bloğu çok fazla yakacak.
Kömür bloğu ne kadar oldu? dokuz tanesi.
Ee, şey, evet dokuz tane istiyor da seksen iki blok falan pişiriyordu.
Maşallah.
Daha verimli.
Şuradaki ağaçları yok edeyim bari ben.
Kömür bitti.
Bitti. Aa şey lazım. Of, makas lazım yukarıda. Olamaz.
Neredesin sen?
Aşağıdayım. Makas lazım. Bari şuradaki yaprakları alayım. İşime yarayacak. Etrafı temizliyorum, sen onları hallet. Sonra o taş tuğladan falan bir şeyler yaparız artık. Şunu şöyle koy. Tamamdır. Sen bir mikrofonu üflesene.
Hı, okey.
Tamam. Güzel.
Şu an ne yapıyordun?
İşte yapraklarla şöyle süslüyorum. Yolu düzgünleştiriyorum.
Uf, makası çok seviyorum. Çok hızlı kazıyor.
Taş tuğla mı yapayım bütün bu taşları?
Bütün o taşları, evet, taş tuğla.
Ne yapacağız o taş tuğlayla?
Ev. Tarla falan filan yapacağım.
Güzel. Tarım önemli.
Bu jungle'ın hepsini kazalım. Ne güzel olur.
Şu hemen yanımızdaki ağaca geçelim. beş blok var.
Yanımızda
on blok.
bir, yanımızda bir büyük ağaç daha mı var?
Evet.
Galiba jungle'ın en büyük ağacı bu. Bizim tespitlerimize göre.
Hayır.
Arkadaşlar burada yorum ve like atmayı unutmayın. Bol bol like atın. Bol bol. Bol bol. Bol bol. Hem de çok bol. Ha, grass geldi.
Daha fazla.
Grass de kazılıyormuş.
<laughs> Vay. Hiç öyle bir şey düşünmemiştim.
Ben de bilmiyordum bunu, sonradan ee, bir video izlerken baktım adam kazıyor. Vallahi güzel ha. Grass'imiz de var artık. <laughs> Ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaramıyor.
Çimenlendirmek amaçlı.
Evet. Gereği yok. İneklerini oraya koyarız. Sevinsinler garibanlar. İnek tarlamız olduğunu.
İnek tarlası mı?
Her neyse işte.
<laughs>
Şunu. Aha, buraları kazacağız.
Tarlayı ağaca mı yapacağız yoksa yere mi?
Tarlayı ağacı değil, yok, yere yaparız.
Lan düzleştir alanı.
Ege, bana böyle dört beş tane şey makas yapıp atar mısın su, sunun olduğu yere?
Okey. Kaç tane?
dört beş tane işte. Ya da dört tane yapsın, dört. Gerek çünkü yani.
Attım.
Geliyorum, alacağım. Geliyorum ama. Nerede ki buradan? Burası mı? Nerede? Ha, bu. Aldım.
Aldın mı?
Envanterim dolu. Hepsini aldım sanırım. Aldım herhalde. Şuradaki ağaçları yok ediyorum.
Beş tane attım. Beş tane atmıştım.
Aynen, beş tane var.
Hı hı.
Bir tane crafting table yapıp şey yapacağım. Sen ne yapıyorsun ki?
E, taşları pişiriyordum.
Ha.
Hala yap. Şu an kaç? dört stack oldu taş tuğla.
Hah. Ee, ben ne yapacaktım unuttum ya. Bir şey yapacaktım. Chest yapacaktım.
Evet, sen bir şey yapacaktın. Ben de hatırlıyorum.
Chest yaptım. Şuraya koyayım. Oy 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 oy, şunları boşalt. Rahatladım. Şunları al, şunları al. Tamam. Çok güzel oldu. Evet, hayır. Şimdi şu, şu mu? Tamamdır. Şurada kalsın, tamam, bir zarar yok. Şimdi ağaça giriyorum ben. Bu ormanı full shear'la
<laughs> Ormanı yok edeceğim.
ama shear'la odunlarını kazmıyorum. Kazacağım da sonradan. Bak böyle böyle. Hani şap diye kırıyor. Pıt pıt. <coughs> Özür diliyorum. Ay. Nitrado save aldı.
Hı hı.
Güzel. Üç gün kalmış yalnız Nitrado'nun bitmesine. Yani Ege gittim internetin gene. Hayır. İnternetin mi gitti Ege? Ege. Yapma.
Oh. Sesini uzun zamandır duymadım. İnternetim gittiğini sandım.
Aynen. Ben de seninkinin gittiğini sandım. Dur. Şu koyunu kırpayım.
Ben de öyle sanmıştım.
Böyle kırılıyor.
Ya bizim internet orada çok kötü.
Hayır hayır hayır. Patlama. Ha, şurada şey, Notch abimizin e, güzel güzel yaptığı e, şeyin, oyunun güzel mi güzel fail'ı vardı. İşte burası. Dıt dıt dıt. Hala öyle.
Nereymiş ora?
Notch abimiz suyun bug'a girdiği yer. Notch abimizin müthiş ve çok güzel yaptığı şey.
Ee, bu su akmıyor.
Süpermiş.
Ya da Süper Nitrado şirketi.
İtirazla öyle alakası yok.
Kimse bilemez, belki vardır. Belki Nitrado Illuminati örgütüdür.
<laughs> Şimdi ne diyorsun ya?
Bilmiyorum. Zombi. Hayır. Bak senin etini yedim zombi. Ay, şimdi şunları, evet, yolu yaptım.
Eve geldiğinde bir sürpriz seni bekliyor.
Yol mu yaptın oraya?
Gördün mü?
Evet.
Güzel.
Saatlik jitter'ı hadi. Ya işte.
Ne işine yarıyor şimdi? Şu an burada jitter basmak.
Bilmiyorum canım. Aa, burada ne var?
<laughs>
Ne kadar hızlı kazıyor. Hepsi kazılacak mıydı bir gider?
Ya bilmiyorum, kazmasaydın daha iyiydi.
Boşver, kazalım.
Aynen, boş ver.
Burası iki blokluk bir ağaç. Aynen. Bunun tavanını e, şeyden yapmak istiyorum. Bakın bir, iki, üç, dört. dört tane. dört. Şşş, tavanını şeyden yapalım.
Yapraktan mı? Onlar dökülür ki.
Yok, dökülmüyor. O elle koyunca dökülmüyorlar. Hop, tamamdır. Böyle. Çatı gibi bir şey oldu. Çatısı güzel oldu böyle. Böyle olabilir.
Tam iyi, şimdi oranın bütün şeyini camla kaplasak iyi olur.
Neydi?
Yani duvarlarının.
Bence şeyle kaplayabiliriz. Şuralarda boş bırakırız. Ne diyorsun? Bence olabilir. Şöyle biraz boş bırakırız. Şöyle koyarız. Şöyle yaparız. Şöyle yaparız. Şöyle yaparız.
Şurayı düzelteyim.
Eve geri dönsene bir.
Ne oldu? Hiç orman ağacı odunu versene. Oo, bu ne? Bir sürü var. Şuraya tıkayım da oraya olmaz. Buraya tıkayım. Orada olmaz. Buraya. Bura olur.
Orası olurdu, orası benim eşyalarım. Neyse.
Öyle mi?
Hı hı.
Neyse boş ver, tıktım buraya. Şuraya da tıktım. Biraz orman ağacı odunu şuradan azıcık. İki tane yeter. Şuraya ve
Mete bir altmış dörtlük taş pişmedi.
bir altmış dörtlük taş.
Evet.
Bunlar dökülüyor mu?
Kömür yok.
Yok, dökülmüyor. Dökülüyor mu ki? Dökülmüyor.
Buraya cam koyacağım.
Yok, boş kalsın.
O zaman burası depo olsun. Bilmem.
Olabilir. Şuraya da bir yer yapalım ya. Ben hallettim. Gerisi sende.
O kadar hızlı kazıyorsun ki.
Creative'den daha hızlı koyayım şuraya.
Evet, kreatiften daha hızlı.
Hop, tamamdır.
Şimdi burası ne olacak?
Orası şey olur. Ee, kakao çekirdeği tarlası
Sana odun gerekmiyor mu?
var. Kardan alayım. Kim neredeydi kakao çekirdekleri? İşte burada. Ya aşağıya da tarla yaparım. Şöyle birer tane şuraya, şuraya, şuraya. Sonra şurayı da kırayım. Evet, hoş oluyor.
Hı, güzel.
iki, üç, bir, iki, üç. Kakao çekirdek.
Ya şunu bir yana kaydır Mete ya. Sonuçta bolca alan var, neden sıkıştırıyorum?
Nasıl? Ha. Oraya. Tamam. Şöyle. Hepsine koyabilirim diye şey yapıyorum. Hmm.
Aa, bug'dayım.
Ne?
Ha.
<laughs> Seni hack mi sandı?
Çitin üzerine atladım, shift'e bastım, bug'a girdim.
O da seni hack sandı.
Ne bileyim.
Altta öyle yazdı.
Fly hack diye. Cankut'a da yapmıştı. Heh, kakao çekirdekleri. Ha, topluyorum.
Topla sen gel.
Hop, hop. Tamam. Evet, yok başka. Ha, burada da var. dokuz kaç tane gerekiyor baksana bir oradan.
Ee, yirmi dört.
Uf. yirmi bir tane var.
Koymana gerek yok ki. Bunlar hemen büyümeye başladı.
Tamam da şey yok ya. Başka yok mu? Yok yok. Nerede? Orman bitiyor. Hah, buldum. Vallahi buldum. Kakao çekirdeğiyle şş, kakao çekirdeği.
Neyi bul?
Şey mi yapılıyordu kakao çekirdeği? Kurabiye.
Evet.
Hmm.
Ama buğday da lazım. Kurabiye yapabilmek için.
Aa, buğday bu ve şeker yani.
Tarım zorunlu.
Evet. Uf, koşan. Aa, yemek varmış yerinde.
Bende bir tane biftek kaldı.
Veririm, on altı tane var bir tek. Bütün inekleri katlettim ormandaki.
Hmm, chest plugin'i mi var sende?
Ha, chest kilitleme plugin'den bahsediyorsun.
Evet.
Var. Büyümüşler. O bir tanesi büyümüş bile şey.
Bir tanesi değil. Daha fazla.
İki tanesi tam olarak.
Ha, tam olarak.
Bence bunun bir de üst katı çok hoş olur.
Bak bu da büyüdü.
Aynen aynen.
Buradan o kadar büyük bir gelir elde edeceğiz ki. Sadece biraz daha buğday lazım.
Aa, buradan geçilmiyor mu? Çok büyüdüklerinde geçilmiyor.
Hı, bak böyle kalsın. Bir tane tahta kalsın da yukarıdan toplayalım. Böyle oluyor. Ha, geçmiyor buradan.
Buradan geçiliyor.
Hayır, çünkü bak şu an küçük.
Acaba ben buradayken büyüdüğünde ne oluyor?
Bug'a girersin. Bekle. Çok hızlı büyüyorlar zaten.
Dur sen bekle.
Ya hayır, gerçekten çok hızlı büyüyorlar.
<laughs>
yirmi saniye falan.
Tamam. Şey yok mu ya? Merdiven yok. Aslında merdivene de gerek yok. Şey mi koysak? Sarmaşık.
<laughs> Saymışım. Sonuçta aynı hızda çıkıyorsun ikisinde de.
Doğal. Evet. Boşuna odun harcamaya gerek yok ama ben gene ladder getiriyorum.
E şimdi o ne işe yarayacak?
Yani üst kat derken ben bunun bir üst katını yapmaya şey yapıyorum.
Ha, kakao çekirdeklerinden bir üst kat.
Evet.
Ya o kadar fazla kakao çekirdeği ne işine yarayacak? Eninde sonunda chest olacak yani. O kadar buğday gelmiyor ki.
Evet. Şey yapacağım. Ee, internette gördüm, bir adam yapmış otomatik tavuk kızartma makinesi.
<laughs> O ne demek şimdi ya?
Çok güzel vallahi, böyle şey istersen yumurta tuşu var, tıklıyorsun yumurta veriyor. Tıklıyorsun şey veriyor.
Hmm. Büyümedi vallahi. Ben varken sanırım büyümüyor.
Pislik olsun diye yapıyorsun.
<laughs> Çekileyim mi?
Nasıl istersen bilmiyorum. Oo, işte.
Çekildim. Ha, büyümüş şu. Altta çit olması altımızı görmemizi sağlıyor.
Evet. Şuraları yaprak koyayım.
Bunların büyümesi için suya ihtiyaç var mı?
Ne? Kakao çekirdeği mi?
Hı hı.
Yo. Ama meşale koyduğumda daha hızlı büyüyorlar diye biliyorum.
Meşale.
Evet.
Hı.
Ama emin değilim yani.
Kakao çekirdeklerini yandaki eve koyarız. Depo diyelim.
Tamam. Şimdi
Ahmet'e büyüdü. Bug'dayım.
öğren bakayım. <laughs> Vallahi mı? Kımıldayamıyor musun?
Evet, <laughs> kımıldayamıyorum. Ha, tam çıktım.
<laughs>
<laughs> Aa, ben şimdi buradan nasıl geçeceğim?
Nerede?
Of! Geçemiyorum buradan. Ha, geçtim.
üç bir iki üç bir iki üç. Güzel. Şimdi daha fazla kakao çekirdeği var mı? Sen
yirmi tane var, al. Topluyordum.
yukarıyı yaptım bak. Bol bol kakao çekirdeği.
O kadar fazla kazanacağız ki hiçbir işimize yaramayacak.
Aslında ben de kakao Evet. Öyle olacak.
Bu kadar büyük buğday lazım şimdi.
Dur belki.
Bir gelir olması için. Kurabiye.
Aynen, kaç dakika oldu Ege?
yirmi beş.
Uuu, uuu, evet, bence videoyu bitirelim.
Oldu.
Bek- beklediğimden fazla geçmiş. Şurayı da hemen bitireyim. Videoyu bitirelim.
Hı hı.
Hop.
Bir bakayım üst kata. Ha, şu fall damage yemeği bir kes ya.
<laughs> İnmeye üşeniyorum.
Sinir oldum.
Evet, vallahi güzel oldu burası da. Yani güzel oldu. Şunları kıralım. Şunları koyalım. Tamamdır. Çok güzel oldu. Bayağı güvenli. Ama ben bu bug'a giriyorum böyle yapınca.
Mete böyle olmaz ki.
Girmedim.
Oluyor mu?
Ne hangileri?
Hı, oluyormuş. Daha fazla kakao çekirdeği lazım.
Uçtum gene. Şimdi dışarıya bakmaya gerek yok. Boş ver, kapatalım. Evet, burası güzel oldu. Evet, gel videoyu bitirelim.
Okey.
Daha dışarıda bitirelim. Gel.
Bir saniye. Hı.
Gel şimdi aşağı. Gel bitiriyorum ben. Tamam. Evet. Ee, izlediyseniz ve beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.